Merhaba arkadaşlar, kanalıma, evime, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün ben sizlere ne yapacağım? Mantı yapacağım. Şöyle önce küçük küçük doğradığım soğanlarımı tavama koyuyorum. Birazcık da mantının içini, iç harcını soteleyeceğim arkadaşlar. Soğanlarımı, yağımı fazla koymadım. Kıymam biraz yağlı olduğu için yağımı az koydum. Bu arada hala gripim geçmedi. Şu an geçmek üzere ama ses tonum hala biraz farklı. Kusura bakmayın arkadaşlar, böyle bir salgın var. Bir tanıdıysam gripim diyor. Kıymamı fazla sotelemeyeceğim. Soğanlarımı biraz soteleyeceğim. Küçük küçük doğradım. Bakalım açabilirsem yufkamı da kendim açacağım. Size değişik bir mantı yapacağım. Burada bir adet soğanım var. Soğanlarım küçük olduğu için hemen sotelendi bile arkadaşlar. Bakın rengi bile değişti. Şimdi burada da 3 diş sarımsağım var doğranmış. Onları da koyacağım. Önce iç harcımı hazırlayacağım ki sonra hamurunu yoğurana kadar soğusun. Şimdi kıymamı 350 gram kadar kıymam var. Kıymam biraz yağlı arkadaşlar. Kendi kurban etinden kestirdiğim kıyma. Biraz da bana eti var içinde, karışık.
Kıymamı karışık yaptırdım. Çünkü bizim biraz yağlı olduğu için biraz da dana kıyma çektirdik arkadaşlar. Karışık yaptırdık. Kasaptan falan almadım. Çok şey yapmayacağım arkadaşlar. Çok hafif. Soteleyeceğim. Böyle içine özleşsin. Ben biraz baharat da atacağım. Çok atmayacağım arkadaşlar. Bu kadar yeterli. 1,5 tatlı kaşığı. Biraz tuz. Bir tutam da kekik. Arkadaşlar mantı hamurumu açtım. Şu şekilde bakın. Gördüğünüz gibi şöyle alayım, ekran almıyor. Bu şekilde açtım. Şimdi ben bunu şu şekilde bardakla keseceğim. Bu şekilde daire şeklinde keseceğim. Ben size sonra tekrar döneceğim. Bakın şu şekilde daireler şeklinde hazırladım. Şimdi bunların içlerini dolduracağız arkadaşlar. Onu ben size nasıl göstereceğim? Bilmiyorum, şöyle koysam olur mu acaba diye düşünüyorum. Görünür mü? Görünüyor. Videomu bir ayarlayayım. Oldu. Şimdi içine şöyle iç harcımızı koyuyoruz. İnşallah görünüyordur arkadaşlar. Şöyle kapatıyoruz. Bakın bu şekilde kapatıyoruz. Kapattık mı arkadaşlar? Ondan sonra böyle çeviriyoruz. Şu şekilde.
Yine iç harcını koyuyoruz. Şöyle kapatıyoruz. Bu şekilde kapatıyoruz. Bu şekilde çeviriyoruz. Bu mantımız Türkmenistan, Özbekistan taraflarında çok yapılan mantı. Özbekistan'a, Türkmenistan'a yörelerine ait yapılan güzel bir mantı çeşidi. Bunu ayrıca haşlayıp öyle de yiyebiliyorsunuz, soslayıp. Ayrıca yağda kızartıp da yiyebiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, görüyor musunuz güzelliği? Şimdi ben bunları haşlayıp sarımsaklı yoğurtlu yapacağım. Şimdi bunu da biraz büyük yaptım. Hafif fırınlamayı düşünüyorum. Derin dondurucuya atacağım. Sonra börek gibi çıkarıp kızartıp yiyeceğim arkadaşlar. Harika oldu. İlk defa yapmama rağmen muhteşem oldu. Şu an suyum kaynıyor. İçine birazcık yağ attım. Biraz tuz attım şu şekilde. Mantılarımı da içine bırakıyorum. Evet arkadaşlar, mantılarım pişti. Bugün de videomun sonuna geldim. Bir başka videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun. Beni izlemeye devam edin arkadaşlar. Bunun yanına sarımsaklı yoğurt, üzerine sos, salça sos yapıp da tüketebilirsiniz. Böyle sade de tüketebilirsiniz. Afiyet olsun arkadaşlar. Hoşça kalın. Evet arkadaşlar, bu soslanmış, sarımsaklı yoğurtlanmış mantım. Bunlar da fırınladığım mantılarım. Artan hamurumdan da yaptığım bir tane kocaman gözlemem var. Bu şekilde arkadaşlar. Buyurun gelin yiyelim. Afiyet olsun.